Ben İpek Taş'tan Duende'yi biz birlikte kurduk. Geçen yıl çalışmaya başladık. Ve Edip Cansever'in Çağrılmayan Yakup'u ile yola çıktık. Geçen yıl Nisan ayından beri, 16 Nisan'dan beri Çağrılmayan Yakup'u oynuyoruz. Şöyle ayağını alayım.
Ben Gizem Tataroğlu. Mimar Sinan'dan mezunum. 2 yıl önce mezun oldum.
Çok tuhaf böyle konuşmak. Biz sınıf arkadaşıyız. Birlikte aslında Güzel Sanatlar Lisesi'nde tanıştık. Orada da tiyatro bölümünde okuyorduk. Sonra mezun olduğumuz yıl Güzel Sanatlar'dan Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na girdik birlikte. Ve mezun olduktan sonra hemen Duende'yi kurduk. İki kişilik kocaman bir topluluk olduk.
Topluluğuz. <laughs> Çağrılmayan Yakup süreci şöyle başladı aslında. Çalışma yöntemimizi anlatayım ben size. Başlangıcında egzersizlerle çalışmaya başladık. Yani İpek metni söylemeden önce 1,5 ay kadar sadece metin üzerinden oluşturulan egzersizlerle çalışma yaptık. Ve bunlar fiziksel egzersizlerdi. Bu egzersizlerle birlikte metni almaya başladı İpek ve bunun üzerinden bir sürü notlar çıkardık ve rotamızı belirledik aslında. Bu malzemeleri nasıl kullanabiliriz, bunlarla nasıl bir yola çıkabiliriz diye. Ve İpek provaya bir gün taşlarla gelmişti. Cebinde bir sürü topladığı Bodrum'dan küçük taşlarla farklı farklı. Ve taş malzemesi ortaya çıktı ve bir daha hiç bırakmadık taş malzemesini. Sadece başka taşlar oldu, sayıları değişti. Çok taşla çalıştık, küçük beyaz taşlarla çalıştık, büyük taşlarla çalıştık. Şimdi en son halinde 12 tane orta boy taşımız ve çok küçük beyaz çakıl taşlarımız var.
Ya bunu seçmemizin sebebi de şuydu aslında, yani metni söylemezden önce egzersiz yapmaya başlamamızın. Biz şiirin kendi dekorunu ortaya çıkarmak istedik ve onun dünyasına yaklaşmaya çalıştık. Yani hiçbir zaman oturup masa başında şeyi konuşmadık biz. Bu nasıl oynanmalı? Yakup kimdir? Ya bu bir hal aslında. Yakup olmak bir hal. Yani bir sürü insan şeyi soruyor mesela röportaj yaparken. Peki Yakup kimdir? Yakup'u bir işçi yapabilirdik. Yakup'u bir aydın yapabilirdik. Yakup'u bir düşünce suçlusu yapabilirdik. Yakup'u bir evsiz yapabilirdik. Ama bütün bunlar Edip Cansever'e ihanet etmek gibi olurdu. Çünkü Edip Cansever'in ulaşmaya çalıştığı şey şu, Çağrılmayan Yakup'la başlayan süreçte ve sonra çok daha gelişiyor bu. Bir düşüncenin, bir halin şiirini yazmak istiyor aslında. Ve Çağrılmayan Yakup'ta da yabancılaşma temasını anlatıyor. Yani Yakup onun için toplum tarafından dışlanmış herhangi bir kimse. Hiçbir zaman çağrılmadığı için hiç kimse tarafından artık kendi adına bile yabancılaşmış olan bir kişi. Ve Yakup olmak bir hal. O yüzden de biz bunu bir kişiye, bir sınıfa indirgemek istemedik. Ve şiirdeki imgeler üzerinden işte gece, gündüz, çöller, baykuşlar, çürük evler, kayalar, bunlar üzerinden egzersizler hazırladı Gizem. Ve bu egzersizler varoluşu sorgulama ve varlığını unutma ve varlığını hatırlama ile ilgili egzersizlerdi. Oradan bir sürü fiziksel aksiyon çizgisi belirdi aslında. Sonra bütün çıkan malzemelerle birlikte şiiri almaya başladık. Ve aslında şiirdeki cümleler kendi hareketlerini seçti. Yani biz bir şey yapmadık da onlar seçti. Ve sonra zamanla anladık ki bir tesadüf olarak benim getirdiğim o taşlar aslında şiirin kendi malzemesiymiş. Şimdi ben 12 taşla oynuyorum bu şiiri. Ve o taşlar Yakup'un adını hatırlaması için ona bir hatırlatıcı görevi görüyorlar. Yakup'un saati görevi görüyorlar. 12 taş her bir saati oluşturuyor.
Yakup'un yastığı oluyor.
Yakup'un yastığı oluyor, kafasını koyduğu yastık. Yakup'un seviştiği avukatın göğüsleri oluyor, kalçaları oluyor, elleri oluyor. Mahkemedeki işte savcı oluyor, hakim oluyor, mübaşir oluyor. Yani taşlar Yakup'un her şeyi aslında. Ve taşları seçmemizin sebebi sonra, yani taşlarda karar kılmamızın sebebi şu oldu. Taş hem bir sabır, çok değişmeyen bir şey, yani aynı zamanda tutunulası bir şey taş. Ve birçok anlam barındırıyor.
Kurbağalara bakmaktan geliyorum dedi Yakup. Bunu kendine 3 kere söyledi. Onlar ki kalabalıktılar. Kurbağalar. O kadar çoktular ki. Doğrusu ben şaşırdım. Ben. Yani Yakup. Her türlü çağrılmanın olağan şekli.
Candaş Baş'la çalıştık. Hareket düzenini Candaş Baş yaptı. Ve Selimcan Yalçın'la çalıştık. Aslında şöyle oldu. Geçen yıl Selimcan Yalçın'la çalışmaya başladık. O bizim hem sanat yönetmenliğimizi yaptı, hem de hareket düzeniyle ilgili de Selimcan Yalçın'la çalıştık. Daha sonra bu sezon aslında oyunda bir takım değişiklikler oldu. Ve biz bir koreografla çalışmaya karar verdik. Ve çok değerli Candaş Baş'la çalıştık bu anlamda. Bizi kabul etmesi, çalışmayı bizimle kabul etmesi çok çok önemliydi benim için. Çok hayran olduğum bir koreograf.
Ve kendine bilinmeyenler yaratan Yakup'um ben. İyi ya. Durduğum bir gündü diyorum. Bütün ilgiler sizin olsun. Her türlü bir şeyler sizin olsun. Ben artık hep böyle istiyorum. Ayıp değil ya. Durduğum bir gündü diyorum. Yüzümü göğe doğurduğum bir gündü. Ve yaşar gibi kaldığım bir yaşama içinde. Ve yollarda ölü baykuşlar bulduğum. Bir ölünün günü boyayan renginde çürük evler bulduğum. İçleri sonsuz kayalar. Kayalardan dondurmalar sordum ben, yani Yakup. Yakup'un hiç çağrılmamış şekli.
Neden Çağrılmayan Yakup? Ben bu şiiri ilk okuduğumda, hatta bir arkadaşım okumuştu bana. Çok enteresan birisi. Bir yemekten sonra şey dedi, ben size bir Çağrılmayan Yakup okuyayım öyleyse dedi. <laughs> Ve masada bütün bir şiiri okudu ve çok etkilendim ben bundan. Sonra bir daha unutamadım onu. İşte kendim okumaya başladım filan ve onun hareket etmesini istedim bir şekilde. İnsanların bunu duymasını istedim sahnede. Ve Yakup olduğu için de asla şey diye düşünmedim, bunu ben oynayabilirim filan diye, isim Yakup diye. Ve bunu yönetmeyi düşünüyordum ben. Sonra bir gün başka bir oyundan çıktım, oynadığım bir oyundan. Gecenin bir körü odama geldim ve şey dedim bir anda, yani neden ben oynamayayım ki Yakup'u? Önemli olan bir kadın ya da erkek olması değil. Önemli olan cinsiyeti değil, önemli olan içinde bulunduğu hal. Ona herkes maruz kalabilir, bunu herkes yaşayabilir. Sonra dedim ki ben oynayacağım. <laughs> Yani unutamadım onu aslında. Yani dinlediğim andan itibaren vazgeçemedim. Onu okumaktan, onu söyleme isteğinden vazgeçemedim. Yani şey bir süreç olmadı. İşte ilk oyunumuz ne olsun, ne oynasak diye tekstler bakmak olmadı. Yani bunu oynamak için yola çıkıldı aslında. Ve sonra beraberinde bir sürü hayal ve istek geldi. Gizem de işte <laughs> benimle birlikte bu çılgınlığa <laughs> kalkışıp oyunu yönetmeyi kabul etti söylediğimde. Ben çok şaşırdım yani kimsenin böyle bir şey kabul edeceğini <laughs> düşünmüyordum çünkü. Böyle oldu.
Kim bilir? Kim bilir ne diyordu bir baykuş yaratıldığına bir baykuş tarafından. Ve bütün baykuşlar o bütün baykuşların arasında ne oluyordu? Ben ne oluyordum? Bütün iskemleler ağır ve hastalıklı. Bütün iskemleler ağır ve hastalıklı. Bütün iskemleler ağır ve hastalıklı. Of.
Sadece hani çağrılmayan Yakup şöyle bir rejinin içinde olmalı ve işte oyuncu buradan girmeli, bunu yapmalı ve burada bu imgenin anlamını şöyle çıkarmalı diye hiçbir zaman düşünmedim. Çok doğal akışında ve kendiliğinden oluşmasını istedim. Yani bizim gerçekten metindeki bütün imgeleri öncelikle ikimizin duyumsamamız gerekiyordu. Ve o imgeler bizi nereye çekiyorsa aslında o yola gitmeye izin vermemiz gerekiyordu. Çünkü bu şiir gerçekten bir senfoni gibi, müzik gibi ve onun bir notasını kaçırdığımız zaman ben ya da İpek bir şeyi kaçırdığımız zaman bütün resmi, bütün müziği kaybetme durumumuz var. Her an bu bir saniyede bile olabiliyor bir şeyi çalışırken. Ve o yüzden özellikle metinden önce hani bunu diyor Yakup, o zaman bunu gösterelim, bunu yapsına asla düşmemek için imgeler üzerine bir sürü egzersiz yazdım. Ve hepsi çok bizim duyumsamamıza çok yardımcı oldu. Ve o bize çok büyük bir yol açtı ve kendi dünyasının kapılarını bize açtı aslında şiir.
Yani bizim içeri girmemize izin verdi. Sonra onu düzenlemek ve yerleştirmek, o ritimleri dinlemek ve o ritimlere göre hani bu işlemiyor, bu işliyor, bunu kullanmalıyız, bu dünyaya ait değil şeklinde bir çalışma yaptık aslında. Ve aslında biz her zaman mesela oyuna bir gün kala, iki gün kala bile bu işlemiyor, bunu kullanmamamız gerekiyor, bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Bu oyunda bunun o müziği vermediğini anladık deyip ondan vazgeçebiliyoruz ve tekrar prova yapabiliyoruz. Yani bizim neredeyse aslında hiçbir oyunumuz birebir olmuyor. Yani bir önceki oyunla bir sonraki oyun aynı olmuyor aslında.
Evet, olamıyor.
Çünkü yeniden bir şey keşfediyoruz ya da bir eksiği, bir açığı fark ediyoruz ve ona müdahale ediyoruz. Bu bitmeyecek bir süreç gibi aslında.
Bir de aslında yani arzu ettiğimiz çalışma biçimi de şu: asla kapalı bir dramaturjisi olmayan, dramaturjinin bitmediği ve işte hani metnin eni konu herkesce bir sahneleniş biçimi olan şeyleri tercih etmek istemiyoruz. Yani bugün bu bir şiirdi ama şey olabilir, yani yarın bir söz, bir tablo, yani sadece bir şarkı üzerine bir şey de olabilir. Çünkü istediğimiz şey gerçekten söylediğimiz şeyi tarif eden bir tiyatro değil. Yani işte insanları bir anlama kavuşturan ve birlikte anlayıp o gece rahatlayıp oradan ayrıldığımız bir tiyatro yapmak istemiyoruz. Yani çalışırken bizim de içinde dönüştüğümüz ve bizim imzamız olan, aslında bunu ben böyle anlatıyorum diyen işler yapmak istiyoruz. Çünkü öbür türlüsü söylediğin yalana ayrıntılar katıp böyle bir yalanı inandırıcı hale getirmek gibi geliyor bana açıkçası. Bunu çok güzel yapan <laughs> insanlar var. O zaman da güzel oluyor ama hayal ettiğimiz şey tam olarak biz bir şeyden nasıl etkileniyorsak onun çok derinine inmek önce bizde. Ve hal böyle olunca da bu süreç bir türlü bitmiyor aslında. Yani Yakup her zaman devam ediyor.
Yoksa öteki türlü İpek'in oyun boyunca kurbağa taklidi yapması, kurbağa gibi zıplaması, işte biz kurbağalar insanlardır zaten ve kurbağalar böyledir diye kurbağa üzerine çalışmamız ve aslında daha kolay bir yol belki.
Bunun altını çizmek filan.
Belki daha çok insanın eğlenebileceği, aa kurbağa oldu ne kadar komik diyebileceği bir yol. Ama bu kadar soyut bir şiire, bu kadar imgelerin olduğu bir şiire bunu yapmak zaten başlı başına büyük bir hata.
Özellikle ben bir şiir çalışıp deyip bir şeye bakmadım. Bunu seçmedim aslında. Şimdi insanlar şiir dinletisi sanıyor mesela bunu. <laughs> Yani bunu kırmak için çok çaba sarf ediyoruz. Çünkü bu aslında bir içinde karakter barındıran 4 bölümden oluşan bir tek kişilik oyun. Yani bir sürü yazarın da aslında dili şiirseldir. Büchner'in oyunlarında da bir müzik takip eder. Ne bileyim işte yani Shakespeare demeyeyim, yani o çok <laughs> zaten yani çok şiirsel bir dille yazıyor. Bunu herkes biliyor ama çok çağdaş yazarlardan da bu dili, bu duyumsama halini kullananlar var. Ve bu bir şiirdi, evet, dediğim gibi benim ona duyduğum aşkla ilgiliydi bu. Ama biz hep şiir mantığında şeyler sahnelemek istiyoruz. Yani normal bir dramatik metni alsak da bu yine bir şiir mantığında, aslında mantıksızlığında <laughs> sahnelemek olacaktır.
Onlar ki onlara benzer şeyleri ben çok gördüm. Ve onlar bir zamanı tamamladılar. Öyle yaptılar ve sordum. Yakup daha başka nasıl bir Yakup olsun? Ve onlar daha başka nasıl bir onlar olsunlar ki? Yakup ve onlar nasıl olsunlar? İşte ben taş merdivenleri, kurbağalara bağlayan taş merdivenleri durmadan kendimle karıştırıyordum. Kimse beni tutup çıkarmıyordu. Vıcık vıcık taşlar duyuyordum ayaklarımın altından. Anlamsız, yapışkan bir yığın taşlar. Yoruldum. Duende.
Duende şu demek, çok uzun bir anlamı var aslında, İspanyolca bir kelime. Hatta Federico Garcia Lorca'nın Duende başlıklı bir kuramı var. Duende aslında İspanya'da her evde berekete yol açtığını düşündükleri, aynı zamanda hem bereket veren eve hem de gürültü ve karışıklığa yol açan bir cinin adı. Böyle başlıyor. Sonra eski bir gitar ustasının deyimiyle oradan böyle anlatılarla geliyor aslında Duende, gelişiyor. Mesela diyor ki birine işte sende çok iyi bir ses var, çok güzel şarkı söylüyorsun ama muvaffak olamazsın çünkü sende duende yok. <laughs> Yani aslında şu, duende bir yetenek değil, hani var olmaktan kaynaklanan bir güç, kişinin bir oluş mücadelesi, çabası.
Bir sürü çağrışımı var yani. Goethe'nin de onunla ilgili yazdığı bir sürü şeyler var. Fakat bizim seçtiğimiz şey aslında Duende'nin bir yetenek değil, bir çaba olması, bir gücü, topraktan gelen bir gücü temsil ediyor olması bizim için çok önemli. Ama birçok çağrışımı ve anlamı var tabii ki.
Kurbağalara bakmaktan geliyorum, dedi Yakup. Bunu kendine 3 kere söyledi. Masalarda oturmuşlardı. Ben oradan geliyorum. Yazı makineleri, kağıt sesleri. Ben oradan geliyorum. Önce bir kenarda durdum. Hiç kimse beni çağırmadı. Sonra bir yer bulup oturdum. Hadi bir sigara içeyim dedim. Olmaz! Dedi. Mübaşir kılıklı kurbağanın biri.
İki kişilik bir ekibiz. Şimdi Selim Can Yalçın'la ve Candaş Baş'la çalıştık. Daha sonraki projelerimiz için çalışmayı düşündüğümüz insanlar var. Ve zaman neyi gösterir bilmiyoruz. Belki öyle bir birliktelik olur ki şey gibi olmaz yani. Biz ikimiziz ama birileri katılıyor gibi değil de biz beşimiziz bile olabilir bir gün. Ama o işte yani Duende varsa <laughs> olur gibi.
Evet.
Hani zorla, evet, bir şey yani çok olalım diye değil de gerçekten birlikteysek olabilir.
Niyet çok önemli çoğalmak için.
Ama mesela şimdi Edip Cansever'in tragedyalarını sahnelemeyi düşünüyoruz. Ve onun için bir kalabalık bir kadro gerekli. En az 8 kişi falan gibi. Yani ister istemez çoğalacağız <laughs> tabii ki. Ondan önce de bir oyun yazıyorum ben Nilgün Marmara ile ilgili. Adı Kuş Koysunlar Yoluna. Ve onu ben yöneteceğim. Gizem oynayacak önümüzdeki tiyatro sezonunda. <laughs> Hep ben oynamayacağım. O da oynayacak.
Bütün kurbağalar bir olup beni dışarı çıkardılar. Bir odaya aldılar beni. Ellerime, göz bebeklerime ve daha başka yerlerime de baktılar. Sonra bilmiyorum ki, kapıyı gösterdiler bana.
Biz yapacağımız tiyatrodan tabii ki şey beklemiyoruz. Tiyatrodan para kazanılır, evet. İyi çalışmak lazım. Ondan sonra gerçekten kendini iyi ifade edebilmek lazım. Sadece yaptığın oyunlarla değil, yani tanıtım anlamında. Bizim gibi toplulukların da şunu yapması gerekiyor. Çok çok kendinden çok emek vererek, çok çaba sarf ederek zamanla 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 belki bir seyirci oluşturmak, bir kitle oluşturmak. Yani artık ne yapmakta olduğunu bununla ilgilenecek birilerine duyurmak. Bu da uzun bir süreç. Şu an durum bu anlamda hiç de fena değil aslında. Yani yaptığımız şeyin antrikliğini <laughs> düşünürsek gerçekten hiç fena değil. Ama bizim yaptığımız tiyatroda anca şu olur. Yani gerçekten o günlük tiyatroya gelirken, giderken belki ihtiyaçların <laughs> karşılanabilir. Belki işte ne bileyim bir dans kursuna gidebilirsin. Kendini <laughs> geliştirmek için onun ücretini ödeyebilirsin. Ancak böyle şeyler olabilir. Yani yine yaşayabileceğin, hani tırnak içinde yaşayabileceğin tabii, bir evde oturmak, hayati olan şeylere bir katkısı olabilir.
Hayati olan <laughs> karşılanabilir.
Böyle yani.
Çünkü bir gün bir boy aynası satın almak istiyorum ben. Kirli ve eski. Bir at arabasının aynaya doğru büyüyen içinde. Onu ben taşıtmak istiyorum. Caddelerin intiharlara doğru büyüyen içinde. Ben yani Yakup, kurbağalara bakmaktan geliyorum şimdi. Aç gözlü, mor kurbağalara. Akşama doğru bir dilim ekmek yiyeceğim belki. Bir bardak da süt içeceğim. Sonra bir güzel uyumak istiyorum. Bütün gün çok yoruldum. Ben gözlükten, taş hamurdan ve çarşaflardan ve biraz hiç çağrılmamaktan yapılmış Yakup. Uyumak istiyorum. Ve sabah bunları bir bir kendime anlatacağım. Yakup'un yine bir yokluğa doğru büyüyen içinde.
Yani siyasi olarak şunu söyleyebilirim. Şimdi burada saymaya kalksam saymakla bitmez. Hani çirkinliğin derecesi, çarpıklığın derecesi. Artık çok sıkıldım, hani konuşuyoruz ya, ya şunu da yaptılar, bunu da yaptılar, bunu da yaptılar falan diye. Ben artık diyorum ki istemiyorum ve sevmiyorum bu yönetimi, bu insanları, bu düşünceyi sevmiyorum. Ne iyiler, ne güzeller, ne doğrular çünkü hiçbir şey değiller yani. Çirkinlikleri aşikar. Sanattaki sansüre gelince de şöyle, sansürlemedikleri ne var ki sanatı sansürlemeyecekler? Hatta ben uzun süre şey demiştim, yani öyle oyunlar oluyordu ki bizim de oynadığımız filan, yani haberleri olsa gelip <laughs> burayı başımıza yıkarlar herhalde. İlgilenmiyorlar yani, ciddiye almıyorlar tiyatroyu diyordum. Ama şimdi öyle bir yere geldi ki en büyük savaşçıların, aslında onlarla savaşanların bu yapının içinden insanlar olduğunu da fark ettiler. Ve çok saçma sapan şeyler olmaya başladı. Yani şimdi hal öyle ki şey diyemiyorum. Ah sanatım filan diyemiyorum açıkçası. Onun dışında canımı o kadar sıkıyorlar ve yakıyorlar ki. Yani yine biz sanatımızı bir avuç insan, işte 12 taş, <laughs> böyle bir somun ekmek filan gerçekten bu şekilde yapabiliyoruz. Ama boğulduğum gerçek. Yani şeye çok kızardım böyle. İşte bu ülkede zaten filan gitmek lazım, Avrupa, Avrupa <laughs> falan gibi şeylere. İşte son bir haftadır Gizem'in başının etini yiyorum. Yani hakikaten gidesim var. Çünkü yani dayanılır gibi değil. <laughs> Gerçekten. İnsanın yaptığı şeye yabancılaştırıyorlar. Yani ben şey diyorum, her şeyi bırakıp gerçekten sadece sokakta kavga mı etsem, hani ne yapsam, hani artık hiç mi eve girmesek, başka bir şey mi yapsak? Yani kötü kötü şeyler <laughs> düşündürüyorlar insana çünkü buna teşvik ediyorlar. Daha doğrusu mecbur bırakıyorlar. Yani ya vicdanın olmayacak ya aklını, bütün sorgunu, her şeyini doldur, yani donduracaksın gerçekten, kapatacaksın. Ve işte yaşamaya devam edeceksin ya da o zaman boğuluyorum. <laughs> Kısaca.